Hepinize selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Scary Teacher'ın yeni bir oyunu çıkmış. Bu oyunda online oynuyoruz. Yani her yerden insanlarla beraber oynuyoruz. 5 kişi, 5 çocuk olacak. Bir tane de Scary Teacher olacak. Saklambaç, ebelemeç gibi oynayacağız bu oyunu.
Selam arkadaşlar. Scary Teacher'ın yeni bir oyunu bu.
Evet.
Bizim o her zaman...
Oyunun adı Playtime Adventure arkadaşlar. Oynamak isteyenler oynayabilir.
Ha. Ha. Ha.
Bunu yükleyebilirler. Benim adım Eylül Lal burada sanırsam. Bakayım. Evet, Eylül Lal.
Eylüller, Eylüller. Evet.
Evet.
Aa, yeni bir oyun çıkarmış arkadaşlar Scary Teacher. Aa!
Bakalım biz arkadaşlar Scary Teacher mi olacağız yoksa çocuk mu olacağız oyunda?
Aa, hangisini olmak istiyorsun? Ben Scary Teacher olmak istiyorum. Sen?
Scary Teacher de olabilirim aslında.
Yani Scary Teacher olup çocukları yakalayacağız ya da çocuk olup Scary Teacher'ı mı yakalayacağız?
Bak birisi geldi mesela.
Anlamadım. Aa.
Ben Scary Teacher mi olmuşum?
Sen evet bak Scary Teacher'da Eylüller yazıyor. Sen Scary Teacher oldun.
Aa, birisi geldi şu an.
Scary Teacher bu çocukları mı kovalayacak? Yakalayacak daha doğrusu.
Evet evet.
Aa arkadaşlar şimdi biz Scary Teacher olup çocukları yakalayacağız. 5 tane çocuk.
Geldiler.
Evet 5 tane çocuk var.
Biz Scary Teacher'ız herhalde şu an.
Başladı. Değil mi? Aa!
Aha, Scary Teacher'ız.
Evet elimizde kocaman bir Oo!
Vallahi. Ne yapacağız bununla?
İşte çocukları yakalayacağız. Döveceğiz onları.
Pingimiz var yukarıda. 59 57.
Döveceğiz çocukları. Burası bizim yerimiz herhalde arkadaşlar, değil mi? Burası bizim alanımız. Çocuklar geliyorlar buraya. Onları yakalayacağız işte teker teker.
Ha, tamam.
Aa güzel. Aa, Eylül ne var orada?
Aha.
Kırmızı kırmızı sarı. Aa çocuklar. Ay buradalarmış çocuk. Kaçın kaçın hadi bakalım.
Aa, çocuklar da mı bize vurabiliyor?
Vur vur. Bilmiyorum sen vur işte bir tanesini yakala. Bak bu kızı yakala mesela. Vur vur. Heh. Aa, yakalayamadın Eylül. Vursana kız. Vur. Al onu al al al.
Öldü.
Al onu alacaksın, onu alacaksın.
Öldü. Alınıyor mu?
Alacaksın.
Aldıktan sonra ne yapacağım?
Aldıktan sonra bak kafes kafes en yakın kafesi hemen götür.
Aa!
Süren var çünkü.
Kafese gidiliyor. Tamam, anladım.
Evet ama süremiz var arkadaşlar. O süre bitene kadar kafese koymamız lazım yoksa kaçıyor. Koydun mu? Süper. Bir tane yakaladık, kaldı 4 tane.
Evet, diğer arkadaşları onu kurtaramaz şu an.
Bravo. Kurtaramaz kurtaramaz. Dün oraya kapattık, kilitledik.
Tamam.
Şimdi onlar da zaten anahtarlar var arkadaşlar.
Geriye kaldı 3 kişi sanırsam ya.
Hayır 4 kişi kaldı. 5 çocuk vardı.
Ama şey anne, bir tanesi yok gözüküyor.
Ne?
Çıkmış galiba.
Aa öyle mi? Kaç çocuk varsa yakalarız biz de. Şimdi arkadaşlar Eylül'cüğüm bu çocuklarda herhalde anahtarlar var.
Hadi ya.
Anahtarları bulup anahtarları böyle kilit yerlere takıp bir kapı var arkadaşlar. Buradan kaçmak istiyorlar.
Evet, elendi.
Kim elendi?
Dur. İşte o elendi.
Ha. Aa bizim yakaladığımız mı?
Hı hı. Geriye kaldı 3.
Tamam. Bak şu sarı yerlere git, orada işte çocuklar galiba.
Aha.
Bak burada kaçıyor kaçıyor.
Aha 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 aha.
Bak yakala yakala yakala. Yakala vur vur vur. Eylül nerede?
Ay gidemedim.
Kaçtı kaçtı. Arkadaşlar anahtarları bulmadan çocukları yakalamamız lazım.
Aldım.
Yoksa buradan kaçabilirler. Evet.
Allah, çok uzakta, çok uzakta.
Evet. Ay çabuk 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 oraya gidebilirsin herhalde. Süren git. Aa, çok uzak ya.
Süre nerede? Süre nerede?
Çok uzak ya. Ne bileyim süre nerede bilmiyorum.
Anne süre nerede?
Ama çabuk. Yok kaçtı işte kaçtı.
Ya.
Süremiz yetmedi arkadaşlar. Tekrar tekrar Eylül.
Ya anne ya dur.
Tüh, Ne güzel yakalamıştın Eylül'cüm ya. Vallahi çok güzel yakalamıştın. Neyse bir daha yakalarız şunu. Ama biz de hızlı koşuyoruz değil mi arkadaşlar? Yani Scary Teacher da hızlı koşuyor. Vur vur vur, yakala. Sen kız alsana onu. Nerede o? Kaçtı. Aa, arkandaymış. Al bakalım şunu. He? Bak burada tam ağacın arkasındayım. Şu ağacın arkasında var. O da uzak ya.
Allah Allah, ne
Aa, şurada bu tarafta. Hadi ona git. Neyse hadi oraya doğru yöneldin ya. Hadi çabuk çabuk çabuk. Süremiz bitecek.
Hadi. Son anda yapma.
Ay ne olur ne olur. Nerede kız nerede?
Son anda yap, tamam.
Oh be!
Oldu.
Bravo! Evet, iki tane yakaladık arkadaşlar. İki tane çocuk yakaladık. Yaramaz çocuklardan iki tanesini yakaladık.
Evet.
Scary Teacher yakaladı. Şimdi aa Eylül.
Neredesiniz? Neredesiniz?
Neredesin? Bu ne kız? Ayı zannettim. O neydi öyle?
Ayı mı?
Neredesiniz? Çocuklar.
Bu ne lan?
Aha, bir tane de oralarda bir yerde galiba. Ha? Saklanıyorlar. Aa, burada. Bulduk. Bu da mı kız?
Aha.
Vur vur.
Aa, bu benim bu.
Nasıl sen? Ha evet, normalde Scary Teacher oyunlarında Eylül değil mi bu karakter oluyor. Şimdi Eylül bak şurada hemen orada.
Aha.
Hemen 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 burada burada. İçinde çadırın arkasında mı?
Ya biliyorum, dur.
Çabuk süren.
Allah.
Ya nereye gittin? Orada yakında vardı ya.
Anne zaten buradan.
Ha.
Anne!
Aa!
Son anda!
Aa, Eylül ya. Aa, Eylül ya. Ne güzel yakalamıştık ya. Kaçtı ya. Kız da ne hızlı koşmuş. Yani en hızlı koşan da kızmış. Diğer erkek çocuklarından daha hızlı koşuyor. Yakala şunu, yakala, patlat, vur. Vallahi yorulduk galiba biz de. Kaçtı mı yine? Hadi al, düşürmüşsün yere. Evet, sersemlettik onu.
Koş.
Koş şimdi. Kim tutar seni Scary Teacher? Koş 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 koş. Hadi hadi hadi. O da çırpınıyor. Scary Teacher'dan bir an önce kurtulmak için arkadaşlar. Ama yakaladı.
Aa, olmaz.
3. Etti 3.
Son bir kişi kaldı. Neredesin bakayım? Bir kişi zaten oyunu kazanamaz bence.
Allah'tan şöyle bir şey var. Birbirlerini kurtaramıyorlar. Değil mi Eylül? Yoksa biz oraya koydukça sürekli birileri gidip biri kurtarıyor.
Hayır, kurtarabilirler.
Aa, gerçekten var mı öyle?
Evet. Büyük ihtimalle.
Aa, yo, hepsi yerinde duruyor da.
Yoksa koyduğumuzda elenme süresini yapmaz.
Aa. Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Diğer çocuk nerede? Çok fena gizlenmiş herhalde. Bulamıyoruz şu anda onu. Diğer çocuk nerede ya?
Çocuk neredesin ya? Hadi uğraştırma.
Aa. Bakın bu sarı olan, sarı gösterilen yerlerde de arkadaşlar anahtarlar var işte.
Aa, bu ne?
Anladığım kadarıyla anahtarlar var. O anahtarları almaya çalışıyor işte çocuklar.
Ya son çocuk çıksana şuradan.
Aa, şurada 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 gördüm sanki.
O değil, o değil.
Hadi. Burada işte bu makinelerde anahtarlar var arkadaşlar. Onları alıp gidip 5 tane anahtarı alıp kilitli kapıyı açıp oradan kaçıyor çocuklar. Ama biz hepsini yakaladığımız için kaçamayacaklar da bir tanesi çok fena saklanmış, bulamıyoruz.
Nerede ya? Evet. Nerede ya bu?
Nerede ya? Allah, anahtarların olduğu yerlere git. Genelde anahtarları almaya çalıştıkları için Eylül şu sarı olan yerlere doğru. Bak buralarda olabilir mesela. Nerede bu ya? Aa, çok gizlenmiş bu.
Hayır.
Arkadaşlar bulamıyoruz. Eylül 2 tane çocuk. 3 tane yakalamış.
Bir tane kaldı, bir tane.
Ama burada 2 tane görünüyor. Biri biz mi?
Bir tane bu.
Ha, biri çıkmış, tamam. Ama nerede? Aa, burada mı?
Yok, burada da değil.
Hayır hayır.
Hadi arkadaşlar, görüyor musunuz?
Allah Allah.
Bence ileriye doğru git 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 git. Aa, yoksa çocuklarım kurtarıyor şu anda.
Kurtaramaz anne. Bitti ki onların süreleri.
Aa, ama ne?
Süreleri bitmeden kurtarabiliyor galiba.
Öyle mi?
Ben öyle yorumladım oyunu.
İnşallah çocuklar koyduğumuz yerde duruyordur arkadaşlar, kafeslerde.
Yok yok, duruyor duruyor. Bak duruyor, burada duruyor.
Ha tamam. Nerede bu çocuk ya? Kayanın arkasında olabilir mi?
Galiba...
Burada da yok.
Aa, galiba bu çocuk arkadaşlar biraz akıllı.
Allah Allah. Bence de. Bu hangisi acaba ya? Çok fenaymış.
Bu ya biraz akıllı ya da bug'ını bulmuş.
Çok iyi gizlenmiş. Bakayım. Orada.
Aha.
Buldun mu? Anahtarı almaya çalışıyormuş işte.
Yes.
Gördünüz mü? Al onu hemen. Koş Eylül koş. Bravo sana ya. Kimse bizi yenemez arkadaşlar.
İşte bu.
Biz Scary Teacher olduk. Kimse bizi yenemez. Evet. Al onu hemen. Alsana onu yavrucuğum.
Alamıyorum ki.
Alamadın Eylül, kaçacak şimdi. Hadi bak tam karşında var. Tam karşında bir kafes görünüyor. Evet, Allah'tan kafese yakın yerdeymiş ve bunu da koyduk. Evet. Hepsini yakaladık. Şimdi ne olacak acaba bilmiyorum. Ne olacak şimdi Eylül? Hiçbir fikrim yok.
Bitti.
Bitti mi?
Biz kazandık.
Devam et bakalım.
Yani Scary Teacher her zaman kazanıyor arkadaşlar. Ben Scary Teacher olduğum sürece sorun yok.
Ama Scary Teacher oyunlarında sen kazanıyorsun genelde.
Çekin.
Bazen yakalanıyorsun tabii ki de, yakalıyor çünkü. Çok fena. Bunun devamı şimdi burada bırakacak mıyız? Bu nasıl bir şey ya?
Dur bekle bekle. Bak süresi var işte.
Ne olacak ki şimdi?
Bu süre bitmeden kurtarabiliyorlar.
Aa, o zaman başında bekleyelim. Başında bekleyelim artık.
Anne kurtaramaz ki kimse şu an onu.
Ama kurtaracak adam kalmadı değil mi? Başında beklememizin de bir anlamı yok.
Evet. Ve bitti.
Süresi de bitti. Evet arkadaşlar. <laughs> Bravo Eylül ya. Bu sefer 5 çocuk olur bence.
Evet. Bu sefer de 5 çocuk olur.
5 çocuk. Az önce 4 çocuk. Bir tanesi çıktı galiba değil mi oyundan?
Hı hı.
Şimdi 5 çocuk olursa arkadaşlar 5.
Galiba annesi demiş ki hadi yatıyorsun hadi.
Hadi çocuğum uyku vakti geldi yavru kulağı.
Hadi yatıyorsun.
Ay, yavrum.
Ve arkadaşlar benim şu an İngilizce ödevim var ve ben yapmadım. Ne düşünüyorsun?
Ama neden yapmadın? Çünkü Eylül okuldan gelince çok derin uykusu vardı. Uyur uyur uyur.
Anne bunu hocaya da anlatır mısın?
Hiçbir şey anlatamam Eylül'cüğüm. Hoca senin hocan. Hocam, hocam dersin.
Hocam.
Hocam. Neyse sen aslansın, sen yapar.
Ama anne bu 2 haftalık ödevdi neredeyse.
Nasıl olsa şu anda uykunu almış durumdasın, yaparsın.
Anne neredeyse 2 haftalık ödevdi biliyor musun?
Ona da çüş derler yani. 2 haftalık ödevi de yani. 2 hafta dediğin zaten 10 günlük bir tatil mi? 10 kaç günde arkadaşlar değil mi?
Ondan önce de anne, ondan önce.
Ay yakala yakala kız kaçıyor arkadaşlar. Şu anda 5 tane çocuk var. Evet, mıntıkamızın içerisinde 5 çocuk var ve birini yakala.
Yakaladım. La yakalasana.
Ay alamadın çocuğu, alamadın, alamadın.
Alınmıyor, alınmıyor o yüzden.
Hadi en yakın. Bak tam karşında, tam karşında.
Tamam anne biliyorum.
Tam karşında Eylül, ağacın arkasında bir kafes. Süren yetecek mi acaba? Çok merak ediyorum. Acaba evet, süren yetti. Bravo.
Hatırlıyor musun?
Bravo.
İlkinde de yine aynısını yakalamıştık.
Aynen evet. Şimdi 4 çocuk kaldı. İnşallah çocuğu da bu arada kurtarmazlar Eylül'cüğüm.
Ama bir şey.
Aha!
Bana doğru neden kaçarsın ki?
Aha! Şapkalı çocuğu da yakaladık. Evet, al onu da canım. Yalnız Scary Teacher da yani var ya, vahşet saçıyorsun ya. Eline almış kocaman bir beyzbol sopası arkadaşlar elindeki.
Nereye götüreceğiz ya? Nereye götüreceğiz bunu? Götürecek Allah Allah Allahu Ekber Allah.
İşte bunu böyle çadırın orada. Aa, süremiz bitiyor. Süremiz bitiyor.
Aa, aa.
Aa!
Eylül ya.
Dur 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 dur, ben bir şey buldum bak. Gitmesine biraz izin verelim.
Evet.
Oralarda daha yakında vardır.
He doğru, kafeslerin yakınına doğru değil mi? Doğru doğru. Yani kafeslere yakın yerlerde yakalarsak daha mantıklı değil mi?
Evet.
Ama gene uzak bir yerdeyiz bence.
Şurada şurada tamam. 2 dakikada götüreceğim.
Emin misin? Çabuk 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 çabuk. Vallahi yok.
Bak şimdi hayır hayır oldu oldu.
Oldu mu, emin misin? Çabuk. Evet, ikinci çocuğu da yakaladık arkadaşlar. Şimdi aa bulduk bulduk bulduk.
Allah.
Kızı bulduk. Çabuk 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 çabuk. Hemen al kızı.
Bu sefer hızlı gidiyorum ha.
Hemen al. Hemen al kızı. Bravo. Evet ya. Ne oldu ya? Sinirlendik sinirlendik. Hemen merdivenin üstüne yakala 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 yakala. Al al al. Tamam. Şimdi nereye? Şimdi nereye?
Şuraya.
Nereye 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 nereye?
Buraya.
Burada var mı? Evet, yakındaymış Allah. Çabuk çabuk, süremiz bitmeden. Üçüncüyü de gönderdik.
Diğeri, diğeri.
Kaldı. Dördüncü çocuk nerede? İki tane kaldı arkadaş. İki tane mi kaldı? İki tane kaldı.
Evet iki tane.
Evet evet. İki çocuk kaldı arkadaşlar. Onları da yakalarsak oyunu alıyoruz. Evet. Nerede ama?
Of neredeler ya?
Nerede ama? Anahtarların peşindeler değil. Onlar da anahtarları bulmaya çalışıyorlar.
Biliyorum bekle dur.
Evet. Evet, evet.
Bulacağız bulacağız.
Şimdi bulacağız onu da. Biz bence birazcık böyle kenarlarda dolaşıyoruz. O daha ortalara girsek iyi olur. Bak orada galiba. Orada mı? Yok değilmiş.
Bu değil.
Neredesin çocuk? Çocuk neredesin? Nerede bu çocuk arkadaşlar? Görebiliyor musunuz?
Şurada bir tane olması lazım bak.
Aa! İyi gizleniyorlar yalnız değil mi? Azaldıkça sayıları daha iyi gizleniyorlar. Scary Teacher iyi hızlı koşuyor ama.
Zaten olması gereken.
Evet.
Scary Teacher'da ya.
Evet, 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 evet. Nerede bunlar? Bulamıyoruz ya. Bak burada koy, buraya koy işte anahtarları. Gördünüz mü o kapıyı arkadaşlar? 5 tane anahtar var orada.
Bekle bekle.
Anahtar yeri var.
Şurada bir çocuk olabilir mi? Evet. İşte bu.
Aa bulduk bir tane. Bakın anahtarı almaya aldı galiba anahtarı bu arada. Çabuk Eylül, kaybetme onu.
Almadı almadı.
Kaybetme onu. Çabuk çabuk. Heh, sersemlet.
İşte bu.
Aa bak yakında herhalde şeydi.
Kaldı son bir.
Ay iyi iyi yakındaymış hem de kafes. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Bunu da kafese yerleştirdik. Son bir tane kaldı. Bravo Eylül.
O çocuk bence orada.
Evet. Yeah. Onu da bulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu oyunda çok iyiyim galiba ya.
Ay maşallah, tü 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 tü. Son anda şimdi bir nazar mazar değmesin. Ay bak nazar değdi işte. Kaçırdın çocuğu. Kafesin de yakınlarındaydın Eylül'cüğüm.
Kaçırmadım.
Hadi hadi. Ah tamam. Yalnız sinirleniyor, bir şeyler yapıyor Scary Teacher'da.
Hayır gülüyor gülüyor.
Gülüyor mu orada?
La alamıyorum.
Hadi al. Heh, kafesimiz nerede? Yakın bir yerde olsun.
Of çok uzakta.
Yok şu evin... Aa, oraya yetişemezsin. Oraya yetişemeyeceğiz arkadaşlar galiba. Aa, oo, gitti gitti gitti.
Salacağız çocuğu.
Kaçıyor kaçıyor.
Alırız alırız alırız.
Kaçtı çocuk. Nazar değdi işte.
Hayır ya.
Bayağı da hızlı koşuyor Eylül'cüm. Gördün mü? Sana bir çelme.
Ben bir zıplarım giderim.
Sana bir çelme taktı. Evet iyi uçtun. Tamam tamam vur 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 vur.
Bak bak. Dur hayır bekle.
He, kafese mi yaklaşmaya çalışıyor? Evet mantıklı.
Lan.
Tamam şimdi al.
Gel lan buraya.
Gel buraya. Seni kaçak seni.
Gel lan buraya.
Benim mıntıkama girersin he.
Şuraya.
Ha, evet Scary Teacher var ya.
Yürü lan.
Yani kuş uçturtmuyor. Evet.
Hadi.
Çabuk. Ve son anda girdi.
Girdi.
Bravo. Eylül bravo.
Ben oynuyorum ya. Ben oyuncuyum. Tam bir oyuncuyum ben ya.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Az önce 4 tane çocuk yakalamıştı.
Scary Teacher.
Şimdi de 5 tane yakaladı. Toplamda 9 çocuk yakaladı.
Arkadaşlar Scary Teacher Eylül'e karşı kimse gelemiyor büyük ihtimalle.
Evet. Scary Teacher'ın bu oyunda güzel bir şey değil mi? Eğlenceli.
Evet eğlenceli.
Zor muydu? Zor muydu arkadaşlar?
Arkadaşlar çok kolay. Bence oynayabilirsiniz ya.
Evet evet kolay bir oyun. Bence oynanabilir. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar değil mi? Güzel bir oyun.
Biliyorum Scary Teacher'ı çok sevdiğinizi.
Eğlenceli. Evet, Scary Teacher valla biz de seviyoruz. Ben çok seviyorum mesela Scary Teacher'ı.
Evet.
O tiplemeler falan güzel yani.
Beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayın. Yorumlar Düşüncelerinizi bekliyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın, bay bay.